Merhaba arkadaşlar, ben 4B sınıfından Azra Elif Çakar. Bugün sizlere diyetisyenlik mesleğini tanıtacağım. Diyetisyenler, sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürebilmek isteyen ve sağlıkla ilgili belirli bir hedefe ulaşmayı amaçlayan insanlara beslenme programı oluştururlar. Örneğin kronik hastalıkları olan insanlarda birkaç örnek vererek tanıtımıma devam etmek istiyorum. Diyabet, diğer adıyla şeker hastalığı, kronik bir rahatsızlıktır. Karbonhidrat içeren gıdalardan, un ve undan yapılmış yiyeceklerden, kuru baklagillerden, patates gibi nişasta içeren gıdalardan uzak durulması gerekmektedir. Vücut için gerekli olan yiyecekleri zaman ve miktar olarak belirli bir denge içinde kan şekerinin kontrol altında tutulmasını sağlar. Diyabet hastaları günümüzde yayılan COVID-19 salgından dolayı kendilerini koruma altında tutmalıdırlar. Tansiyon hastalığı. Şeker hastalarından yüksek tansiyona çok sık rastlanır. Aşırı tuz tüketimi yüksek tansiyona yol açan nedenlerden biridir. Hareketsizlik yüksek tansiyon görülme olasılığını arttırır. Günümüzde de sokağa çıkmanın sıkıntılı olduğu bu dönemlerde tansiyon hastalarının evlerinde kalarak gerekli önlemleri almaları ve kilolarını kontrol altında tutmaları gerekmektedir. Teşekkürler arkadaşlar.